Aydın Şoförler Odası Başkanı Semih Özmeriç genel kurul toplantısında yaptığı konuşmada esnaf dayanışmasını, bölgenin ekonomik sorunlarını ve zeytinyağı sektöründeki sıkıntıları ele aldı. Özmeriç, esnafa yönelik hediyeler ve destekler hakkında bilgi verirken Aydın'ın zeytinyağı üretimi konusunda yaşadığı ekonomik adaletsizliğe dikkat çekti.
Son zamanlarda ülke basınında Aydın'ımızın gündeme geliş şekli şahsen benim içime dokunuyor. Taklit, tağşiş vesaire neyle adlandırırsanız adlandırın. Aydın hiç kuşkusuz ki dünyayı doyuruyor. Sayın ortaklarımız, çok kıymetli başkanlarımız. Biz bu dünyayı doyururken neden bundan ekonomik olarak katkısını alamıyoruz? Zeytinyağının kilosu 150 liraya düşüyor. Olacak şey mi bu? Avrupa'ya gidin, şu 1 milyon lira. Girin internete bakın, şu 1 milyon lira. Biz burada 150 liraya esnaf satacağım diye uğraşıyor. Niye? İçimizden soyutlamadığımız insanlar yüzünden. Bizler, şahsen ben, eğer bu konuda sabıkalı, bakın bu zeytinyağı örnek, şoför hata yaparsa şoförün cezasını, bakkal hata yaparsa bakkalın cezasını, zeytinyağını taklit yapan olur, sattığında yakalanırsa hiç kuşkusuz olmasın, kredi vermeye gelirse ben vermeyeceğim. Nereye giderse gitsin. Çünkü doğru olmayan bir şekilde kentimize zarar veriyorlar. Çünkü bizim Aydın'ımız gastronomisiyle, meyveleriyle, sebzeleriyle, dağlarından akan yağlar, ovalarındaki ballar, yani bu artık tartışılacak bir şey değil. Cennette yaşıyoruz ama malımız, mülkümüz para etmiyor. Bunun için bizler elimizden ne katkı olacaksa yapacağız.
Bu yıl iki özel hediye hazırladıklarını ifade eden Özmeriç, bunlardan birinin havlu olduğunu, diğerinin ise Aydın'ın en önemli tarımsal ürünü olan zeytinyağı olduğunu söyledi. Özmeriç özellikle zeytinyağı hediyesi üzerinde durarak şu açıklamalarda bulundu.
Natural, soğuk sıkım, erken hasat. Şimdi burası zeytin memleketi. Bize terece tere mi satacaksınız diyeceksiniz. Elbette ama elbette bu bizim haddimize değil. Ancak şunu söylemek istiyorum. Bulduğumuz küçük tasarruflarımızla 7 dönümlük bir zeytin bahçesi aldık. Gören arkadaşlarımız vardır. Davet ettim, kendilerinin fikirlerini aldım. Görenler de görebilirler. Cennet gibi bir yer.
Biz burada çıkan zeytinlerin yağlarını ne yapacağız? Biz ticaret yapamayız, yapmayız zaten. Niye yapalım? Biz esnaf değiliz, biz esnafın temsilcisiyiz. Karşısında rakip olacağız. Ama örnek olabiliriz diyerek bu zeytinyağlarımızı bu şekilde bir şişeye kaliteli bir şekilde, bilimsel bir şekilde şişelettirdik. 2 yıldır biriktirdik ve şimdi de kooperatif ortaklarımıza ve misafirlerimize dağıtmak suretiyle bunu değerlendiriyoruz.